Şimdi bana şunu soruyorsun. Ya şu anda bir danışanımdan bahsediyorum. Onun bir sorusunu yanıtlayacağım. Böylelikle senin de sorunu yanıtlamış oluyorum. Bu arada videoya hoş geldin. Ben Sinan Altıntaş. Şimdi sorduğun soru şu. Ee, diyorsun ki yani em, başarılı bir insanım ve maddi olsun, işte kariyer olsun, bu, bu alanlarda ciddi anlamda birçok şeyi başarmış bir insanım ve insanın tak, insanların takdirini kazanmış bir insanım. Peki bu eski sevgilim ya bu sevgilim konusunda neden böyle değil? Neden onunla ilgili e, ciddi manada bir zaafın içine düşüyorum? O başarılı kariyer sahibi insandan hiçbir şey kalmıyor onunla ilgili düşündüğümde. Onunla ilgili e, zihnime birçok şey geldiğinde. E, dolayısıyla şunu söyleyebilirim sevgili arkadaşım sana. Şimdi şöyle bakacaksın olaya. E, hayatında kötü giden bir alan varsa, işte eski sevgilini geri kazanmak istiyorsun. Bu senin şu andaki ciddi manada kötü bir alanın, yani senin şu anda hayatındaki en büyük sorunlardan ve en büyük sorun şu anda. Burada yapman gereken mevzu şu. Dört tane şey söyleyeceğim sana. Bunları dikkate alırsan neden bunun böyle olduğunu fark edebilirsin ve düzeltme yoluna gidebilirsin. Eski sevgilinle ilgili neden böyle kötü hisler içindesin? Neden sürekli zihnin seninle oynuyor? Veya neden kendini belki ona yalvarıyor şekilde buluyorsun veya yalvaracak noktaya geliyorsun? Bir, çünkü senin neyi tetiklediğini, senin iç dünyanı, eski sevgilinle ilgili neyi tetiklediğini bilmiyorsun. İki, hızlı bir şekilde anlatacağım. Sonra tekrar yavaş, yavaşlatılmış bir şekilde anlatacağım. İki, nasıl bir duygunun içine giriyorsun? İkincisi. O duyguya girdikten sonra üç, nasıl bir eyleme geçiyorsun? Yani sonuçta her duygu bir şeyler yaptırıyor sana. Acı hissediyorsan, değil mi? O acıyla durup beklemiyorsun. Sonuçta e, o acıyla eski sevgiline gidiyorsun, yazıyorsun belki de. Onu ikna etme çabasına giriyorsun. Mesaj atmaya, onu takip etmeye sosyal medyalar üzerinden çalışıyorsun. Dört, bununla ilgili bir sonuç oluşuyor. Yani bu dört şey çok önemli. Seni ne tetikliyor, ne hissediyorsun, nasıl bir eylemde bulunuyorsun, sonuç ne oluyor? Bunun farkına vardığında olaya bir farkındalık getirmiş oluyorsun. Yani diyorsun ki ben, ben mesela dışarıda gezerken el ele tutuşan bir çift gördüğümde tetikleniyorum Bunlar bu içimde bir duygu oluşturuyor. İki, bu duygu beni kötümserliğe, işte kendimi kötü hissetmemi sağladıktan sonra üç, şöyle bir şey yapıyorum. İşte eski sevgilime şöyle bir mesaj atıyorum veya gidiyorum onun ziline basıyorum, onu ikna etme çabasının içine giriyorum. Dört, sonuç olarak da olmuyor ve eski sevgilim beni daha çok hayatımdan itiyor. Yani bu kısır döngüyü sürekli çevirirsen sorunun cevabı şu: çıkamazsın. Yani burada maddi anlamda, işte kariyer anlamında çok iyi bir yere gelmiş olabilirsin. Soru bu. Ee, ve bazı noktalarda farkındalığın çok iyi olabilir. Bu güzel, harika bir şey. Ama şu andaki yaşadığın şeyle ilgili farkındalığını oluşturmazsan, yani senin neyi tetiklediğini görmezsen, ne hissettiğini, nasıl davrandığını ve buna bununla beraber de nasıl bir sonuç aldığını gözlemlemezsen, o zaman o kısır döngünün içinden çıkamazsın. Yani o kısır döngü bir program olarak düşün onu. Senin zihnindeki bir kod o. Sürekli dönüyor o. Yani sen onun farkına varana kadar dönecek o. Sen ne zaman ki onun farkına varacaksın, ondan sonra kabul edeceksin böyle bir saçma kısır döngü içinde olduğunu. O zaman o kısır döngünün içinden çıkabilirsin. Eski sevgilinle ilgili yeni bir hissiyata kavuşabilirsin. Daha gerçekçi, daha özgüvenli bir hissiyata kavuşabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Yani eski sevgiline yaklaşım tarzın, yani ona nasıl davrandığın, onu geri kazanıp kazanamayacağını belirlediği için senin ne tetikliyor? Olumsuz anlamda otomatik olarak ne tetikliyor? Otomatik olarak buna istinaden ne hissediyorsun? Otomatik olarak nasıl bir davranışta bulunuyorsun? Sonuç olarak da nasıl bir sonuç elde ediyorsun? Eğer sonuç hoşuna gitmiyorsa o zaman bilinçli bir şey değildir o. Yani sen bilinçsiz bir şekilde bunları yaşıyorsundur ve neden olduğunun farkına bile varmadığın için. Dolayısıyla buradan çıkmak gerekiyor. Ben buradan çıkmak istiyorum dediğin için zaten bana döndün. Ben sana e, bu konuyla ilgili ciddi manada zaten yardımcı olacağım. Bu konuyla ilgili ciddi anlamda yardımcı olmak isteyen başka danışanlarım varsa ben de bu arkadaş gibi kendimi hissediyorum. Dolayısıyla birçok alanda ciddi anlamda başarılar olmasına rağmen özellikle bu eski sevgiliyi geri kazanma noktasında bir kör durumdayım, ne yapacağım bilmiyorum diyorsan ücretsiz on beş dakikalık görüşme için bu videonun altındaki linke tıkla, seninle görüşelim. Ve benim dört haftalık, dört artı dört, sekiz haftalık programıma katıl ve sen de eski sevgilini geri kazanma ihtimalini en yükseklerine taşı, yükseklere taşı. Çünkü bunun gerçekten bir yolu var ama bunun için ciddi anlamda bir şeyler yapmak durumundasın. Kendinle yüzleşmek durumundasın. Eğer bunu böyle yapmak istiyorum diyorsan o zaman şimdi bana yaz dedikten sonra harika bir gün diliyorum.